20 Ağustos Çarşamba. Anne ve Baba Olma Sorumluluğu. Hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. Anne baba olmak, insanın üstlendiği en güzel ve en ağır sorumluluklardandır. Anne baba olmak, saygı ve hürmeti gerektirir. Ancak bu sefer anne babanın yeni bazı sorumlulukları başlar. Anne babanın vazifelerini çocuğun dünyaya gelişinin öncesinde başlatmak mümkündür. İlk aşamadaki görevler onların meşru bir nikahla evlenmesini, helal kazançla beslenmesini sağlamak ve onlara dua etmektir. Hamilelik döneminde anne yedikleri, baktıkları, dinledikleri ve konuştukları bakımından da evladına karşı sorumludur. Bebeğin doğuşuyla birlikte anne baba için yeni sorumluluklar başlar. Anne baba, bebek dünyaya geldiğinde kız erkek ayrımı yapmamalıdır. Bu benzersiz nimeti bahşeden Rabbe şükürlerinin nişanesi olarak mümkünse akika kurbanı kesmeli ve çocuğa anlamlı güzel bir isim vermelidir. Çocukları arasında adaletle hükmetmek, onlara iyi bir eğitim ve terbiye vermek yine anne babanın görevleri arasındadır. Tüm bu gayretlerde en temel husus çocuk yetiştirmenin bir ekip işi olduğunu unutmamaktır.